YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün büyük bir kuantum araştırmacısı, yazarı ve terapisti Dolores'le alakalı konuşacağız. Onunla onun nasıl e, kanıya vardığıyla alakalı hayat tecrübesinde yazdığı kitaptan yararlanacağız inşallah. Ne diyor Dolores? Dolores diyor ki bin tane hipnoz yaptıktan sonra insanların üzerinde şunu anladım. İnsanların hayatındaki gerçeklik kendi içlerinin dışarıya yansıması. Yani elimizde bir fırça olduğunu hayal ediyoruz ve bu fırçayla aslında hayatımızı yeniden çizebileceğimizi bilmemizi istiyor Dolores burada. Yani aslında Allah'tan isterken doğru istememiz gerekiyor. Mesela bunu çok fazla duyuyoruz. Hayatımızın başrolü kendimiz gibisinden. Düşüncelerimizden başlar her şey. Neden bazıları her zaman için çok şanslıyken bazıları aynı hayat içinde yıllarca debelenir durur? Bizim düşüncelerimiz aynı bir tohum gibi, bahçeye atılan tohum gibi. Eğer bahçeye elimize gelen her şeyi rastgele atarsak hasattan memnun kalmayız. Önümüze gelen her şeyi bahçemize atarsak evet ne, ne önümüze geleceğini bilemeyiz. Aynen aynı o şekilde hayatımızda olup biten her şeyi rastgele düşünüyorsak, duygulanıyorsak hayatımızı rastgele yaşıyoruz işte. Veya şöyle bir e, düşüncelerimiz vardır, kalıplarımız. Mutluluk benim için değil. Sonra hipnoz sırasında şu anlaşılıyor. Ben mutluluğu hak etmiyorum diyor bu insan. Yani mutluluk benim için değil diye düşünen insan aslında neyi anlıyor bilinçaltında? Mutluluğu hak etmediğini bilinçaltında düşünüyor. Ta ne zamana kadar? Ta ki mutluluk onun en doğal hali olduğunu idrak edene kadar. Bunu ağızla söylemek farklı bir şey. Fakat gönlümüzde, kalbimizde, duygularımızda idrak etmek çok farklı bir şey. Hepimiz hayal ediyor, bir şeyler istiyoruz. Fakat bazı hayallerimiz gerçekleşiyor, bazıları ise gerçekleşmiyor. Bu neden oluyor?
Bu bizim dışarıdan istememizle alakalı değil. İsteklerin kalbimiz buna göre değil. Kalbimiz senin isteğin gerçekleşecek değil diyorsa maalesef bu isteklerimiz gerçekleşmiyor. Çünkü Rabbimiz kulunun zannı üzere. Aklınızdan değil kalbinizden geçirdiğiniz bizi bulur. Kalbimizden inandığınız önemli. Bunu nasıl değiştirebiliriz? İç konuşmalarımız önemli. Hayat nasıl, hayatı nasıl algılıyoruz? O geliyor, bizi buluyor. İçimizdeki dalgayı tersine çevirmemiz gerekiyor. Bu Allah'ın sünnetullahı. Sadece düşünerek olmaz. Kuantum fiziğine göre ne istediğimiz değil, ne hissettiğimiz önemli. Yeni hayat isterken içimizdeki korku ve şüphelere takıldıysak maalesef o yeni hayata, hayatta istediğimiz şey bizi bulmuyor. İçimizde mucizelere yer açmalıyız. Halbuki kendimizin bu güzellikleri hak etmediğimizi düşünüyoruz. Halbuki ne yapmamız gerekiyor? İçimizde hayatımıza mucizelere yer vermemiz gerekiyor. Ben güzel şeyler isterken içimde korkularımla, şüphelerimle bir kötülüğe hazırlanıyorsam ne yazık ki o kötülük geliyor ve beni buluyor. Yeni iş isterken bile o işe alınmayacağımı düşünüyorsam o işe nasıl alınabilirim ki? Halbuki o işe girdiğimizi hayal edersek, o işe girdik, o işte çalışıyoruz, ofisimiz, sınıfımız, neresiyse artık oradayız ve o işle alakalı bir şeyler yapıyoruz, insanlarla görüşüyoruz, insanlarla temastayız. Bu duygulara girersek, imgelersek bunu aklımızda, hayalimizde, o zaman işte bu gerçekliğimize dönüşmeye başlıyor. Hayal ettiğimiz her şeye hazır mıyız gerçekten? Kendimize sorun. Mesela kitap yazdığımızı düşünelim. Kitap yazmak istediğimizi, hayal ettiğimizi düşünelim. Ne düşünüyoruz? İşte benim kitabımı kim okur ki? Benim kitabımı hangi yayın evi basar ki? Ne yazabilirim ki? Ben bunu yazacak kapasitede değilim ki? Gibi şeyler mi düşünüyoruz? O zaman kitap yazmaya maalesef daha henüz hazır değiliz demektir. Neye hazırsak O geliyor hayatımıza. Hayal ettiğimiz şeye hazır mıyız? Hazır bulunuşluğumuz var mı? Ona hazırlanıyor muyuz acaba? Ev almak istiyorsak bir e, emlakçıya gidip ev bakıyor muyuz? Fiyatlarla ilgileniyor muyuz? Bir evlerin içine bakıp da görüyor muyuz, geziyor muyuz? Bunları yapmamız gerekiyor ki, ha bak ben ev almaya hazırım diyerek kendimizi hazırlamamız lazım. Çünkü hemen olmaz, adım adım, düşünce düşünce yaklaşırız hayallerimize. O kadar zaman nereden bulayım diyorsanız, işte kitap yazmak için biraz önce söylediğim bahaneler, bir sürü bahaneler uyduruyorsak dediğim gibi kitap yazmaya demek ki henüz hazır değiliz. İşte bu Dolores dediğimiz hanımefendi bu kitap yazmadan önce ne yapıyor? Kitaplarının milyonlarca satıldığını hayal ediyor. Halbuki ilk yazdığı kitabı yayın evleri kabul etmiyorlar. Bu çok garip diyorlar. Yazdığın şeyler anlaşılmıyor. Çok tuhaf şeyler yazmışsın diyorlar. Fakat o ısrarla kitaplarının kitapçılarda, dükkanlarda, hatta bütün dünyada satıldığını imgelemeye devam ediyor. Ve bir olay gerçekleşiyor. Julia Dolores'in kızı bir gün bir kitapçıya girdiğinde annesinin kitabını görüyor ve çok seviniyor, gururlanıyor. Kitapçıdan çıkıp giderken şu geliyor aklına. Ya annemin kitabı henüz basılmamıştı ki nasıl görebildim o kitabı deyip geri girdiğinde kitapçıya o kitabı bir daha bulamıyor. Düşünce gücünün aslında ne kadar güçlü olduğunun bir ifadesi. İkinci bir olayda Dolores'in okuyucusundan. Diyor ki Dolores'in kitabın ismini şuradan e, şey yapayım. Karma Karışık Evren diye e, altı ciltli kitabı var. O altı ciltli kitabının ilk iki cildini almış bu okuyucu, kasaya doğru yürümüş. Fakat kasaya geldiğinde ikinci cildini almaktan vazgeçip birinci cildini alıp çıkıyor. Birkaç zaman geçtikten sonra o ikinci cildini almak istiyor. Tekrar o kitapçıya döndüğünde ikinci cildi bir türlü bulamıyor. Başka kitapçıları arıyor, başka yerleri arıyor ama ikinci cildi de bir türlü o kitabın ulaşamayınca Dolores'e yazıyor. Böyle böyle sizin kitabınızın ikinci cildini alacaktım, alamadım diye. Dolores ise gülüyor ve şaşırıyor, şaşkınlık içinde diyor ki daha ikinci cildi basılmadı ki kitabın, nasıl olur diyor. Ya diyor ama ben onu elimde tutuyordum diyor. Yani acaba kitabı almış olsaydı, evine gelseydi içinde ne bulurdu? Çok büyük bir e, merak sorusu.
Evet, halbuki bu Dolores için bir mesajdı. Bizim inancımız, düşüncelerimiz geleceğimizi şekillendiriyor. Eğer gerçekten bir şey istiyorsak ve istediğimizin hayalini, hayalimize geldiğini hissediyorsanız, hayatınızı o doldurduysa, doldurduysa o bu gerçekleşir. Yani o kadar çok isteyeceksiniz ki hayatınız onunla dolacak. Her yerde onu göreceksiniz, onu sayıklayacaksınız, onu işitecek, onu duyacaksınız. O zaman o sizin hayatınıza ister istemez gelir. Çünkü odağınız orada. Bu sihir değil, bu Allah'ın sünnetullahı. Eğer hayalimizde yer ayırırsanız o boşluk hemen doldurulur. Bunu nasıl yaparız? Sadece söz yeterli değil. Umut ediyor fakat eskiye takılıyorsak, eskiye yapışıyor, eski kaygılardan kurtulamıyorsak hayal ettiğimiz şeyin maalesef oluşması çok zor. Hayal ettiğiniz şeye doğru bir adım atın ve hazır olduğunuzu hissedin. Dolores şunu der: İnsan değişimlere hazır, hazır olduğu ölçüde o değişimler ona gelir. Ne zaman ki duygu, düşünce, inanç birbiriyle uyumlu hale geldiğinde çok güzel sonuçlar elde ederiz. Yani aklımız, duygularımız, düşüncelerimiz, sözlerimiz ve kalbimiz uyum içinde çalışması gerekiyor. Hepsi bir uyum haline geldiği zaman o şeyin bize gelmemesinin imkanı yok. O şey bize ne yapıyor? Çekiliyor adeta. Korkuları bırakıp Allah'a güvenmeyi öğrenmeliyiz. İnsanlar, olaylar bize gelmeye başlar. Hedefinizi net bir şekilde görün, hayal edin ve yazın. Ve her şeyin değişeceğini kabul edin. Tüm korkular sadece eski programlarımız. Onları tekrar yeni program olarak yüklemeliyiz. Yani eski korkularımız bizim aynı bu arkamdaki duvar gibi bir fon kağıdı gibi düşünün. Duvarda eski dekor gibi düşünün. Sürekli orada duruyor ve bizi hayalimize, hedefimize gitmeyi ne yapıyor? Engelliyor. Ama yapmamız gereken o eski korkuları, o programı silip yeni program yüklemek hayatımıza.
Çünkü bu nasıl olacak? Aslında korktuğumuz şeyin üzerine giderek olacak. Korktuğumuz şeyi düşünün. Ve deyin ki ma, bu korktuğumuz şey gerçekleşti. En kötü ne olabilir? Gerçekleştiğini varsayın. Gerçekleştiğini varsaydıktan sonra artık fark edeceksiniz ki o kadar da korkulacak bir şey değilmiş. Ve hayatınıza devam edersiniz. Korkudan kaçarak değil, korkuyla yüzleşerek var olur hayallerimiz inşallah. Yani yeni program yükledikten sonra o sistemde kendi özümüzle konuşmamız gerekiyor. Tasavvufta bunda özümüz Rabbimizle buluşmak deniyor. Hani zikredelim diyoruz ya, sabah akşam Rabbinizi zikredin diyor. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mütmain olur, tatmin olur diyor Allahü Teala. Yani günde beş vakit namazla Allah'ı zikrediyoruz. Sabah akşam zikrediyoruz. Diyor ki Allahü Teala onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerine yatarken tefekkür ederler. Ve derler ki Rabbim sen bu yeri ve güneşi, yeri ve göğü boşuna yaratmadın. Yani aslında tezekkür, tefekkür, tedebbür, taakkul, tafakkuh dediğimiz şey işte bizim hayallerimizin gerçekleşmesi için en büyük vesilelerdir. Yani aslında zihnimizi susturup şimdi ve buradaya odaklanmamızdır. Zihnimizi susturup hayatımızdaki mucizeleri görmemizdir. Geçmişteki pişmanlıklarla gelecekteki kaygıları bırakıp şimdi ve burada o gökyüzünü düşünmek, o yıldızları tefekkür etmek, o güneşi tefekkür etmek, o akan suyu görmek ve kendimize bak bu kadar mucizeler olduğuna göre benim hayalimin gerçekleşmemesi için hiçbir sebep yok ki diyebilmektir aslında. O yüzden Allahü Teala işte hadis kutsi'de Peygamber Efendimiz bir saatlik tefekkür bin yıl nafile ibadetten daha eftaldir buyuruyor. Tefekkür, tezekkür, tedebbür aslında hayallerimizin, hedeflerimizin gerçekleşmesi için birer vesiledir. Yani kalbimize danışacağız, özümüze soracağız. Çünkü Allahü Teala cevabını bilmediğimiz bir soruyu bize sormuyor. Bütün bize sorulan tüm soruların cevabı bizim özümüzde, kalbimizde var. Sadece biz kalbimizi duymaktan vazgeçtiğimiz için, bunları es geçtiğimiz için, kalbimizin sesini duymamazlıktan geldiğimiz için onu duyamıyoruz. Ruhumuzu, özümüzü duyamıyoruz. O kadar çok fazla sosyal medyada takılıyor, kötü haberlere maruz kalıyor, işimize yaramayan şeyleri izliyoruz ki bunlar maalesef bizim kalbimizi, ruhumuzu kirlettiği gibi onların da susmasına sebep oluyor ve biz aslında bize verilen e, görme yeteneğini, duyma yeteneğini, yani ruhumuzun görmesinden bahsediyorum, kalbimizin duymasından bahsediyorum. Bunların hepsini ne yaptık? Modern insan olarak uzaklaştık bunlardan. Ve kendimizi, özümüzü, ruhumuzu duyamadığımız için aşırı şekilde maddeleştik. Ve bu aşırı maddeleşmenin sonucunda insan ne kadar çok maddeleşiyorsa işte istedikleri hayalleri, hedeflerinin oluşması o kadar çok zorlaşıyor ne yazık ki. Çünkü madde katı bir şeydir, mana ise katı bir şey değildir. İşte enerjimizi doğru şeylere kullanmaya kullanmaya biz özümüzden, ruhumuzdan uzaklaştık. Kendimizi duyamıyor, kendi ruhumuzu, kendi özümüzü sesini duyamıyoruz. Onun sesini kıstık. Aşırı şekilde dışarıya odaklandık. İçimize odaklanmalıyız. Bakışımızı, düşüncelerimizi, duygularımızı içimize odaklamalıyız. Kendimize, özümüze. Değerli olan benim. Önemli olan benim. Benim hedeflerim, benim hayallerim, benim hayatım. Sürekli başkalarının hayatını, başkalarının hayallerini, başkalarının e, şeylerini izleye izleye bir yere varamam. Bu yanlış bir tutum. İşte modern insanın yaptığı şey bu ne yazık ki. Instagram'da başka insanların yaptıklarıyla uğraşırken kendi hayatımız elimizden kayıp gidiyor. Zaman öldürüyoruz ne yazık ki. Ama zaman ise hiçbir zaman hiçbir sermaye ile geri dönmeyecek bir şeydir insanoğlunun. Bir nefes alır veririz, bir daha o nefesi bir daha alamayız. Zamanın değerini Rabbim fark edenlerden eylesin inşallah. Şimdi biz her zaman başkalarının iyiliğini isterken kendimizi unuturuz. Çünkü bize öyle dendi. Hep çocukken oyuncağını paylaş dediler. Şunu ver dediler. Uslu çocuk ol dediler. Kimseye hayır deme dediler. Amcaya, dayıya, ona buna herkese iyi davran dendi. Arkadaşlarınla güzel geçin dendi. Ve biz bunu sürekli kendimizi es geçerek, sürekli başkalarına yaranmaya çalışarak iyi olmaya çalıştık. Halbuki bu değil.
Olması gereken ilk önce kendi değerimizi fark etmek, kendimize iyilik yapmak. İlk önce kendi emniyet kemerimizi bağlamalıyız, değil mi? Ondan sonra çocuğumuzun. Yani eğer kendimize faydamız yoksa, kendimiz ayakta duramıyorsak başkalarına nasıl faydamız olabilir ki? O yüzden ilk önce kendi maneviyatımız, kendi mutluluğumuz, kendi huzurumuz olacak ki başkalarına da yardımcı olabilelim. Evet, rutinden çıkmak en önemli. Hatta en zor hastalıklar bile, en kötü hastalıklar bile içimizdeki kaygıları, içimizdeki üzüntüleri, içimizdeki kin ve nefretleri bıraktığımızda, özellikle korkularımızdan özgürleştiğimizde o hastalıkların iyileştiğini görüyoruz. Çünkü hastalıklar bizim korkularımızdan, kaygılarımızdan, stresimizden, depresyonumuzdan beslenir. O yüzden Allah-u Teala mutlu olmaya yönelik şükreden kullarından bizlere eylesin. Ne kadar çok şükredersek o kadar çok hayatımızda güzellikleri Rabbim çoğaltacaktır biiznillah. Evet, odağınızı nereye odakladığınıza, dikkatinizi nereye odakladığınıza önem verin. Korkulara mı yoksa sevince mi, şükre mi odaklanıyoruz? Gerçekten ne istiyoruz? Ve neden korkuyorum? Bu istediğim hayatıma neden gelmiyor? Hayatıma gelirse ne olacak diye korkuyorum. Hangi düşünce ve duygular beni engelliyor diyerek kendimize sorarak başlamalıyız. Korkularımızı kabul etmeliyiz ve onların çok da korkunç olmadığını anlamalıyız. Kendimize sınırsız hayal etme yeteneği kazandırmalıyız. Sınırsız hayal etmeye kendimize izin vermeliyiz. Aynı çocukluğumuzdaki gibi. Çocukluğumuza hayal ederken hiç sınır tanıyor muyduk? Uçabileceğimize inanıyorduk. Değil mi? Balık gibi yüzebileceğimize inanıyorduk. Aya çıkabileceğimize inanıyorduk. Ve bu hayallerimizi büyüdükçe büyüdükçe ne yaptı? Hayal etme potansiyelimizi kaybettik. Halbuki hayal etmeyi Allah-u Teala insana boşuna vermedi. Kendinize izin verin, sevinmeye izin verin ve her şeye layık olduğunuzu fark edin. Kendinizin düşüncelerinizi seçin. Sizi teşvik eden düşünceleri seçin. Sizi yıkan düşünceleri değil.
Ben yapamam, başaramam gibi bir şey aklınıza geldiğinde hemen hayır ben başarılıyım, ben yapabilirim, ben özgürüm diyerekten kendinizi başarıya, özgürlüğe ikna edin. Bizim düşüncelerimiz, duygularımız yeni kapıya açılan, yeni dünyaya açılan birer kapı. Bu çok büyük bir güç, bir anahtar. Bir gün hayalim için ne yaptım, hangi adımlar attım diye sorun. Yeniliğe doğru bir adım atın ve görün karşılık gecikmeyecektir. Birincisi, sürekli devam ettirdiğiniz düşüncelerinize dikkat edin. Hangi düşüncelere sürekli dikkat, devam ediyorsunuz? Hangi duyguları sürekli sürekli e, kısır döngüde kendinize yaşatıyorsunuz? Bunlara dikkat edin ve bunlardan vazgeçin. İkincisi, hayallerinize hayatınızda yer var mı? Ona dikkat edin. Yer açıyor musunuz? Mucizelere bir olasılık tanıyor musunuz? Hayalimiz olmuşçasına imgeleyin. Üçüncüsünde hayallerimiz olmuş gibi hayal edelim ve imgeleyelim. Dördüncüsü, korkularınızı ve şüphelerinizi bırakın. Beşincisi, sevinmeye, mutlu olmaya, kendiniz gibi davranmaya izin verin. Hayatta mutlu olmak herkesin hakkı olduğunu fark edin. Tabii ki de sizin de hakkınız mutlu, huzurlu ve güzel, başarı dolu hayat yaşamaktır. Altıncısı, bilinç altınızı yönlendirin. Yani bilinç altınızı tefekkür, tedebbür, tezekkür, taakkul ederekten yönlendirin. Yani sabah uykunuzdan kalktığınızda hemen bir şükredin. Aynaya bakıp seni seviyorum deyin. Sen harika bir insansın deyin. Sen başaracaksın deyin. Seni her türlü kabul ediyorum deyin. İçinizdeki çocuğu sarılın ve o zaman göreceksiniz ki hayat size de gülümseyecek. Hayat aslında o kadar da karmaşık değil. Aslında çok daha kolay. Bunu karmaşık yapan, bunu olumsuz yapan bizim düşüncelerimiz, zihnimiz, tecrübelerimiz. Biz ise tarih değiliz. Biz tecrübe veya zihin değiliz. Biz Allah'tan üflenen ruhu menfuhuz. O Adem, meleklerin önünde secde ettiği Adem'iz. Allah'ın esmayı öğrettiği ve kendi ruhundan üflediği Adem'iz. Bunun için çok değerliyiz. Allahü Teala bunun farkına varan kullarından eylesin inşallah bizleri. Son olarak şunu söyleyeceğim arkadaşlar size. Kendinize izin verin. Bir kağıt alın, kalem alın ve yazın oraya hayallerinizi, hedeflerinizi yazın.
Ve onların olmasına izin verin. Hatta bu şeyin altına, yorumlara da kendi hayallerinizi, hedeflerinizi yazıp bunların olmasına izin veriyorum. Bunlar olduğu için şükürler olsun Rabbime diyerek yazabilirsiniz. Bunların olduğundan kalbinizle emin olduğunuz zaman Allah'ın izniyle bunlar gerçekleşecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.